Evet efendim, merhabalar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Gündemden başlıkları size topladım. Şöyle kendi içimde kısa kısa da olsa yorumlayacağım ve Berna Laçin ilk defa <laughs> onunla aynı fikirdeyim. Çok da güzel lafı söylemiş. Ben niye düşünemedim diye biraz hayıflanmadım değil ama güzel bir şey söylemiş. Kendisinden böyle nadir de olsa güzel <laughs> şeyler duyuyoruz dermişim. Şimdi ben size yorumladım bir önceki videoda Hülya Avşar ve Halit Genç bu oyuncu piyasasında veya müzik sektöründeki işte konular için Hülya Avşar küçük balık büyük balığı yer. Ne var ki bunda diyor, ne olacak diyor. Yani diyor bu diyor dünyanın düzeni. Halit Ergenç de vahşi dünyanın düzeni. Yani tabii kendi tuzları kuru olduğu için kendileri parayı, şöhreti kazanmışlar. Böyle sırça köşklerinden haksızlığa uğrayan insanlarla alakalı böyle konuşmak kolay. Derken Berna Laçin şöyle bir şey söylemiş. Kapitalizmin sözlük karşılığı Hülya Avşar. Hatta kapitalizmin kendisi Hülya Avşar kadar kapitalist değil. Aslında doğru söylemiş. Şimdi gerçekten şöhret ve milyon milyon dolarlar, yurt içinde evler, yurt dışında evler, yazlıklar, şunlar bunlar olup söz sahibi olup kalkıp da haksızlığa uğrayan insanları küçük balık büyük balığı her zaman böyledir yer ya da bir bedel ödenmesi gerekir, yani bu onun bedelidir gibi açıklamalar yapmak gerçekten nasıl diyeyim size, çok vicdansızca. Ben bunu vicdansızca yorumlamıştım ama gerçekten hani kapitalist dünya diyoruz. Berna Laçin'in de dediği gibi kapitalizmin kendisi, yani vücut bulmuş haliyle böyle konuşma yaptılar. Bu arada dün bir şey dikkatimi çekti. Hani insanın aklına bir şey gelmiyor değil. Bir haber çıktı. Kızılcık Şerbeti dizisine Sandık Kokusu dizisindeki Ece İrten transfer olmuş. Ya ay başka insan mı yok ya? Bu iki dizi şu anda zaten oynuyor. Doğru mu? Ayrı ayrı kanallarda ya da bilmiyorum aynı kanalda mı? İki dizi oynuyor. Yani bu kadar oyuncu var, bu kadar yetenekli insan var. Siz efendim Sandık Kokusu'ndaki hali hazırda oynayanı alıp Kızılcık Şerbeti'ne koyarsanız işte insanlar da der ki ya ne oluyoruz? Niye sürekli aynı insanlar dizilerde dolaşıyor ki ben tanımıyorum bu Ece İrten kimse. Ama bir dizinin başlaması bir dizinin bitmesinden öte, yani özel sektörde hani bir yerden bir yere planlama müdürü alırken bile yani insanlar hani der ki ya niye hep aynı şirketler içinde hep aynı şirketin elemanı hep bu şirkette iş buluyor, onda iş buluyor falan filan der yani o şekilde. Bu da bugünkü haberdi. Yani düşünün, kız Sandık Kokusu'nda oynuyor.
Oradan tam Kızılcık Şerbeti'ne gidiyor. Yarın öbürüne. İnsanın aklına gelmiyor değil ya. Başka oyuncu mu yok? Türkiye'de yetenekli bu kadar oyuncu varken, tiyatrocu varken ki ben yıllardır derim tiyatrocular karakter oyunlarında kullanılmalı, orada olmalılar. Fakat başka oyuncu mu yok diyorsun. Bugün düşen bir haber. Böyle bir olayla başlayayım istedim. Ya Berna Laçin de ilk defa bana göre, yani daha ilk defa demeyeyim, belki birkaç defa olmuştur da rastlamadık. Böyle gerçekten hakkını veren bir yorumda bulunmuş. Ha, Berna Laçin bu kapitalist dünya içinde acaba kendisi o çarkın içinde ne kadar vardı, ne kadar yoktu, o da çünkü. Ama onların geldiği dönemden bu yana işler nasıl yürüyordu? O da çünkü bir sürü reklamda oynamış. Anlatabiliyor muyum? Sadece Berna Laçin mi var yani? Bütün deterjan reklamlarında <laughs> oynayacak kişi o mu diyorsunuz? Hani bir anne kişiliği diyorsunuz veya şampuan reklamlarında hep birileri oynuyor. Bunu diyorsunuz falan. Ha, Berna Laçin'i bilmem. Belki de tencere dibin kara, seninki benden kara misali bir durum vardır ama evet doğru. Bugün bu haksızlığın normal olduğunu savunanlar, bu kitleşmenin normal olduğunu savunanlar kapitalist dünyanın kölesi olmaktan ziyade onların savunucusu haline gelmiş kapitalizmin direkt kendileridir demek bence de doğru bir ifade olmuş efendim. Evet. Diğer bir başlık, ben özellikle söylüyorum alkole karşıyım, alkol alınmamalı ama sahte alkolden ölenlerin sayısı 37'ye yükseldi ve neredeyse bir o kadar kişi de hastanede tedavide. Yani insanlara söylüyorum lütfen hiç içmeyin ama madem bunu içiyorsunuz niye daha ucuz diye ve bu kadar haber çıkmasına rağmen kalkıp bunu gidiyorsunuz alıyorsunuz. Bir tane kamera görüntüsü geldi. Vefat edenlerden bir tanesi bir tekel bayine mi, bir markete mi, bakkala mı, nereye gidiyor? Pet şişeyle alkol alıyorlar. Sonra kalkıp birisi de yorum yapıyor. İşte bu kadar çok vergi yüklerseniz, vergi olursa işte insanlar da sahte içkiye yönelir. Yani bu böyle bir gerekçe olamaz. Yani bir kere alkol sağlığa zararlı bir şey olduğu için yani siz alkolün vergisi ne kadar fazla olursa alımı o kadar az olsun. Yani içen de az içsin. Bak ben işin bu modundayım. Bana göre hiç içilmesin. Bana göre alkol bütün dünyada yasak olsun. Ama yani en azından pahalı olmasından dolayı <laughs> tövbe yarabbim, idareli için kardeşim. Ekmek mi bu?
Yani içmeseniz de olur. Yani madem içeceksiniz hiç değilse gerçeğini için, az için. Yani biz eti öyle yapıyoruz mesela, kıymayı veya bir şey alacağız. Az alıyoruz ama güzelini, kalitelisini alıyoruz. Nedir abi? Bu kadar yiyeceğine şu kadar yiyorsun. Onunla da karnın doyuyor. Nefsini öldürüyorsun. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bana ne başkasının içkisinden, ama yazık günah ya, can. Bir de neden ölüyor? Alkolden. Yani inanan insan için hiç de hoş bir ölüm değil. Yani gerçekten de ben bu 37 kişi için çok üzüldüm. Yani pisi pisine ölmek derler ya, onun gibi bir şey ya. Kardeşim ne işiniz var sizin sahte içkiyle ya? İçme ya, pehriz yap, alkol pehrizi yap. Bırakmaya çalış, azaltmaya çalış, paran kadar iç. Daha çok içmek için başka yollara başvurursan bak canından oldun ya. Bunların hepsinin ailesi var, anası var, babası var, çocuğu var. İzmir'de galiba bir kumpir yiyen bir insanda da bir virüs, adını unuttum, o virüsten dolayı. Bak ben kumpiri severim fakat sadece ben tereyağı ve peynir koyduruyorum. Çünkü diğer ürünler işte Amerikan salatası var içinde, işlenmiş şeyler var, sosis var falan, onlara ben güvenmiyorum. Günde belki de 2 defa değişmesi lazım onun. Acaba değişiyor mu? Belki de orada günlerdir duruyor. Bu tamamen satıcının vicdanıyla alakalı bir şey. Mesela ben kumpir yediğim zaman içine şey koymam. En fazla acı biberi vardır ya onun turşu, onu koyarım. Yani onda da böyle bir şey var. Lütfen dışarıda ve açıkta yediğiniz şeyleri çok fazla karıştırmayın. Yani dışarıda ne kadar olsa yani o an bir bakteri üretebiliyor. Adamın belki ihmalkarlığı değildir ama biri üstüne hapşırmıştır, oradan bir şey olmuştur. Yani aklıma gelen şeyi söylüyorum. Bu da çok önemli. Lütfen özellikle bu içinde mayonez olan, yumurta olan tavuk çok önemli. Bunları yani çok güvendiğiniz bir yerde yemeniz lazım. Hele ki kumpir gibi bir de sıcakla birleştiği zaman biliyorsunuz alttaki sıcak. Buna dikkat edin. Yiyin. Yani kumpirin içine konulan tereyağı ve peynirden hiçbir şey olmaz. Çünkü onun konulma miktarı belli. Ve onlarda da zaten böyle bir Allah korusun ölüme götürmez. Galiba bu kişi ölmüş. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şunu söyleyeyim. Diğer bir üçüncü şey, yine bir haber geldi. Bir tane kadın yasaklı ırk köpeğini ağızlıksız çıkartmış. Parktaki insanlar da rahatsız olunca videoya çekiyorlar. İddiaya göre kadın bir de onları çekiyor. Siz beni tehdit ettiniz diye iftira atıyor. Adam diyor ki kardeşim niye bunu ağızlıksız çıkartıyorsun? Bak Batı diyorlar. Bak bu var ya, batıcıların çoğu gidip orada hayatta yaşayamazlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sen batıda büyük baş köpeğini ve yasaklı ırkı zaten sokağa çıkartamazsın da Israrlara rağmen, söylenmelerine rağmen yasaklı ırkı ne yapıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz. Hadi çıkarttınız bir büyükbaş hayvanlarda. Yani büyükbaş dediğim köpeğin büyükbaşı. Yani iri hayvanlar, küçük süs köpekleri değil ki onlar bile ama onları zapt edebiliyor sahibi. Büyüğünü zapt edemiyor. Bunları çıkartıyorsunuz. Bunların niye ağızlık koymuyorsunuz ya? Koyun. O büyük köpekler bir şeye saldırdı mı? Eşya, hayvan, insan. Sahipleri dikkat edin. Bırak, bırak, bırak diyor hayvan, bırak. Onlar içgüdüsel olarak kilitliyorlar çenelerini. Açamıyorsunuz. Kendi açamadığı sürece açamıyorsunuz. Siz köpek besleyeceksiniz diye insanların hayatını ya da sokaktaki hayvanların canını tehlikeye atamazsınız. Özellikle bu bir yasaklı ırksa. Israrla söylüyorlar ama fakat ısrarla demek ki bu cezalar büyük değil. Geçen kadının bir tanesi yine böyle köpeği gezdirirken oğlunun köpeğiymiş. Bir kediyi parçaladı sokakta. Kadın gözaltına alındı. Muhtemelen bırakılmıştır. Ama bir de böyle ukala tipler var. Bir de ukala tipler var. İnsanlar bir de o ukala tiplerle uğraşıyorlar. Bu yüzden lütfen köpek besleyebilirsiniz ama herhalde büyük köpekse lütfen ağızlıksız sokağa çıkartmayın. Bir anlık yani çoluk çocuğu kimsenin sokaktaki hayvanları tehlikeye atmak gibi bir lüksünüz yok efendim. Ve diğer taraftan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile alakalı bir haber düştü. Ülke savaşta, insanları zorla savaşa alıyorlar. Batı ülkeleri göçmenlere kucak açtı. Evlerinde bile baktılar. Yardım alıyorlar. Karısı ve çocukları kar tatiline gitmiş. Özel arabalar, lüks arabalar kar tatiline gitmiş. Allah şükür bizim ülkemiz savaşta değil. Her konuda dimdik ayakta durduk ama İstanbul'da kar yağdığında da bizde de <laughs> birisi tatile gitmişti herhalde, tahmin ettiniz kim olduğunu. Fakat yani sen savaş halindesin. Yüz binlerce kişi ölmüş savaşta. Ülken zarar görmüş, hasar görmüş. Hala savaştasın. İnsanları zorla evlerinden, sokaklardan gençleri alıp zorla silah zoruyla neredeyse askere alıyorsun. Ama senin karın ve çocukların kar tatiline gidiyor ya. Kayak tatiline gidiyor. Ve karşılandıkları yerlerde de tabii bir devlet başkanı olduğu için gittiği ülkenin de Dışişleri onları karşılıyor. Özel arabayla alıyor. Protokol giriyor devreye. Bedava bile gidilmez. Para harcadılar mı bilmiyorum. Muhtemelen para da harcamamışlardır. Kalkıp şimdi Zelenski de bir kuruş para <laughs> harcadıysam namerdim demesin. Para harcamanız da gerekmiyor. Yani bedava, üstüne para verseler gidilmez. Ama koskoca bir devlet başkanının karısı kar tatilinde görüntüleniyor kardeşim. Yani insan hiç şey diyemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra da insanları askere almaya çalışıyor. Şimdi biliyorsunuz Suriye üzerindeki bizim etkinliğimizi Amerika Dışişleri Bakanı buraya gelmişti biliyorsunuz. Şöyle bir açıklama yaptı. Biz diyor Hamas'la diyor iletişimi koparmıştık diyor. Türkiye'den rica ettik ve Türkiye'nin girişimleriyle Hamas tekrar ateşkes için masaya oturdu Gazze'de ve ateşkes imzalandı. Zaten İsrail kaynaklarında da bu ateşkes doğrulandı bugün. İşte rehine vermesiyle birlikte ateşkes olayı 18'inde başlıyor inşallah. Yani yarın ateşkes bir yarına kadar inşallah bir şey yapmaz. Bu tabii şey, burada muhalefet Özgür Özel de bir tweet atmış. Biz bütün dünyaya işte ateşkes olsun diye çağrıda bulunduk. He he siz dediniz diyor oldu. Ya Suriye politikasını beğenmediniz. Efendim İsrail politikasını beğenmediniz. Filistin politikasını beğenmediniz. Taş koymak istediniz. Her yere taşlar döşediniz. Amerika diyor ki bu Türkiye sayesinde oldu. Suriye diyor ki Türkiye sayesinde oldu. Trump diyor ki Erdoğan benim dostum, işte onlar Orta Doğu'da büyük başarı. Yok hayır, siz çağrı yaptınız, sizi dinlediler gibi böyle komik. Çünkü değişik bir travmatik durumları var. Halk TV'ye CHP'li adı neydi? Murat Bakan çıkıyor ve isim olarak ne yazıyor biliyor musunuz? CHP Gölge İçişleri Bakanı. Abi siz kafayı mı yediniz ya? Vallahi inanamadım. Ben önce montaj <laughs> zannettim. Ya hala bakıyorum, hala bu var. Hani montajdır inşallah ama gerçekten hala montaj mı değil mi bunu size bildireceğim. Anlamış değilim. CHP Dışişleri, pardon İçişleri Gölge Bakanı. Bu ne demek ya? Garip. Kendi içlerinde şey mi, devlet <laughs> kurmuşlar?
<laughs> Olamadıkları bakanlıkları bu şekilde mi oluyorlar diyorsunuz. Bu arada İstanbul'da 1453 Panorama Müzesi var. Eskiden orada Mehter Marşı çalınıyordu. 1453 biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlı tarihi. Uygunu da o. Batı'ya da gidiyorsunuz. O serginin ruhu neyse onun müzikleri çalınıyor. Fakat bir vatandaş paylaşmış video. Kimse de yalanlamadı bunu. Klasik müzik çalıyorlarmış şimdi. Panorama 1453'te ne alaka diyorsunuz? Cidden ne alaka? Panorama 1453 bizim tarihimiz. Bu kültürel bir şey. İnanç kısmını bir tarafa koydum. Yani orada zaten hani inanç, dinsel bir şey yok ama tabii savaşları kazanmak dinsel bir ruh. Ama kültürel bir, tarihsel bir şey. Bu bizim kültürümüz. Bunlar hep Osmanlı'yı reddediyorlar. Bunlar Osmanlı'yı ortadan kaldırmak isteyen zihniyetler olarak görüyorum. Çünkü Panorama 1453 Müzesi'nde klasik müziğin ne alakası var? Bakın Batı'ya gidin, hiç kimse kendi tarihine böyle bir saygısızlık yapmaz. Böyle bir duyarsızlıkta bulunmaz. Çok ciddiyim. Bizde oluyor sadece bunlar. Batı'ya gidiyorsunuz, kimse dinini bizim ülkemizdekiler gibi kötülemiyor. Kimse ibadetlerini bu kadar karşı çıkmıyor. İbadetlerini böyle küçümsemiyor. Yobaz gerici demiyor dindar insanlar. Orada dindar insanlara saygı duyuyorlar. Rahiplere, rahibelere saygı duyuyorlar. Bize geliyorsunuz işte imamlara ve tesettürlü din adamları, kadınlara ve dindar insanlara ve tesettürlü kadınlara bir sürü hakaret ediyorlar. Veya ben böyleyim, dini savunuyorum diye bana yapmadıklarını bırakmıyorlar. Yani böyle bir durum var. Ve orada yok. Orada gidiyor işte Fransa'ya gidiyorsunuz. Louvre Müzesi'nde Fransız müzikleri çalıyor. Niye benim 1453 panoramamda klasik müzik çalıyor da kendi Türk musikisiz çalsa anlayacağım, hani Osmanlı'dan kalma ney mesela falan filan anlarım. Ama klasik müziği anlamış değilim ki, klasik müziğe saygı duyuyorum. Severim de. Ben mesela Beethoven'ı, Mozart'ı çok <laughs> severim. Evde de dinlerim, paylaşımlarımda da kullanırım ama kalkıp da yani Panorama Müzesi'nde duyduğum zaman garipserim. Ama bunu yapmışlar. Bu arada kadın peygamber vardı ya, haşa. Yine bir açıklama yapmış. Diyor ki ben diyor bana tebliğ edildi <laughs> peygamberlik haşa. İşte diyor aynı peygamber Efendimiz Hazreti Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yapıldığı gibi benimle dalga geçenler, karşı çıkanlar. Abi kadının yani Gerçekten tedavi edilmesi lazım söylemiştim. Bence hem okusunlar çünkü farklı şeylere karışmış olabilir. Hem bilimsel, tıbbi hem de <laughs> ilimsel, dini bir bakıma ihtiyacı var. Hani hem okunması lazım hem bakılması lazım. Baya baya kendini peygamber haşa zannediyor. Şizofrenik bir durum. Bilmiyorum ne olacak yetkililer ama kadın diyor ki aynı Peygamber Efendimiz'e yapıldığı gibi benimle de dalga <laughs> geçiyorlar falan diyor. Ya ben dalga geçmiyorum. Trajikomik bir durum olarak değerlendiriyorum. Komik ama trajik bir durum. Allah şifa versin, ne diyeyim. Evet değerli dostlar, sizin için böyle gündemden yorumladığım başlıklar bunlar. Gündem tüm hızıyla ilerlemeye devam ediyor. İşte insanlar garip olmuşlar. Sabah ben sosyal medyada paylaştım. Bak insanlar hadi ibadetini sorgulamıyoruz ya, bu kadar Allah'tan kopmak olmaz. Allah'tan koptun mu zaten korkun da kalmıyor. Bunlar gittiği zaman o Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz mantığı giriyor. Sonra diyorsunuz ki niye bunlar böyle oluyor? Oluyor abi, niye olmasın? Dua edelim, başımıza taş yağmıyor. <laughs> Görüşmek üzere efendim.